Evet. İşaret kartlarını aldım. Tekrar. Ee, tavsiye almak istiyorum işaret kartlarından. Bana ilişkimle ilgili ne tavsiye edersiniz? Ne var bu ilişkide göremediğim ya da yapmam gereken? Evet, üç tane kart alıyoruz. Tüm kolektif sizin için işaret kartlarından tavsiye. Bana ilişkimle ilgili ne tavsiye edersiniz? Ne yapmam gerekiyor? Neyi göremiyorum? Diyoruz ve üç tane kart alıyoruz. Evet. Diyor ki e, karşında sevildiğini biliyordun. Biliyordun. Sen de biraz şımarıklık yaptın diyor bize. Ama sizin aranızda telepatik bir bağ var. Siz onu, o sizi hissediyor. Ee, sevginiz bitmiş gibi davransanız da sevdiğinizi, o sevgisi bitmiş gibi davransa da sevildiğinizi hissediyorsunuz. E, daha ne istiyorsunuz gibi yani. O da diyor seni düşünüyor. Hakkında çok düşündüğün eş, evlat, dost ya da sevgili de seni düşünüyor. Ve aranızın düzelmesini istiyor. Önemsiyor ve önemseniyor ve değer görüyorsun diyor. Aldık, kabul ettik. Doğru söylüyorlar.